Detoksta amacımız pis toksini atmak, vücudumuzdaki pis toksini, yağları atmak, karaciğerimizi temizlemek, bağırsak florasını düzeltmek, yararlı bakteriler yerleştirmek, işte lif kullanıyoruz biliyorsunuz. Aynı zamanda savunma sistemimizi aktive ediyoruz. Beslenmeyle düzenliyoruz bunu. Aynı zamanda aloe vera ve fiber kullanıyoruz. Yürüyüş ve suyla destekliyoruz, uykuyla destekliyoruz. Ve muazzam sonuçlar alıyoruz ki sağlıkla ilgili özellikle biz bunu yapıyoruz. İşte fibromiyalji hastalarının ağrılarının %90 azaldığını görüyoruz ve tamamen iyileşenler görüyoruz. Mide rahatlıyor, bağırsaklar rahatlıyor, kalp rahatlıyor. 3 defa toplantı yapıyoruz. Birinci gün, üçüncü gün ve 8. gün. Orada birebir hastalığınız nedir, ne yapmadınız, ne yaptınız, nasıl sonuç aldınız, hormonal seviyeniz nedir, hipotiroidim var, nelere uydunuz, nelere uymadınız, bunları konuşacağız. Biz şu anda Türkiye'de ve Avrupa'da detoks ve zayıflama konularında en iyiyiz ekip olarak. Microsoft Teams toplantısını kaçırmamanızı tavsiye ederim.